Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kadayıf dolması yapacağım. İlk başta şerbetini hazırlıyorum. 2 su bardağı şeker koydum. 2,5 su bardağı da su koydum. Böyle bir ince dilim de limon koydum. Şimdi güzelce bunu karıştırıp ocağıma alacağım. 15-20 dakika kadar kaynatacağım. Sonra soğumaya bırakacağım arkadaşlar. Yağda kızartmış olduğumuz kadayıfları direkt soğuk şerbetin içerisine atacağımız için öncelikle şerbeti hazırlayıp soğumaya bırakıyoruz. Şöyle şerbetim kaynamaya başladı. Altını kısacağım böyle kaynadıktan sonra. Biraz da kısık ateşte kaynayacak. Sonra alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kadayıflarımı şu şekilde ne kalın ne de ince olacak şekilde serdim. Böyle parçalar halinde hazırladım saracaklarımı. Şurada da çekilmiş ceviz ve fındığım var. Şimdi içerilerine birazcık koyacağım. Sonra sarmaya başlayacağım. İsterseniz ceviz, isterseniz fındık, evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Tekrardan elimle düzenleyeceğim bunları. Bu arada 200 gram kadardı kadayıflarım arkadaşlar. Kadayıflar da çok güzeldi gerçekten. Şu şekilde göründüğü gibi hiç kırılma olmadı. Tel tel, uzun uzundu. Mutlaka kadayıf dolmasını yapmanızı tavsiye ederim. Eğer güzel bir kadayıf bulursanız. Şu şekilde kadayıfçıdan almıştım ben. Şimdi bunları sıkı bir şekilde sarmaya başlayacağım. Sardıktan sonra böyle tepsinin üzerine yerleştireceğim. Sonra kızartmaya başlayacağım. Şöyle elimle de düzenleyeceğim. Kenarlarını da şöyle kapatıyoruz. Sıkı bir şekilde saralım. Açılmasın kızartırken. Zaten yumurtaya bulacağımız için yumurta da tutacaktır mutlaka. İsterseniz bunu fırında da deneyebilirsiniz. Bu şekilde biraz daha lezzetli olduğunu fark ettim ben. Fırında da denemiştim. Böyle daha güzel oluyor.
Evet, sarma işlemi bitti. Şimdi 2 adet yumurta kullanacağım arkadaşlar. Yumurtanın içerisine batırıp kızartmaya başlayacağım. Evet, şimdi yumurtamı da hazırladım. 2 adet demiştim ama 1 adet kullandım arkadaşlar. Dolmam az olduğu için. İçerisine 1 yemek kaşığı da süt koydum. Şimdi güzelce hemen yumurtalara batırıp tepsiye dizeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok fazla da yumurtanın içerisinde bekletmiyorum. Sadece şöyle bir tane dolandırıp şu şekilde elimle de sıkıyorum. Şekil alsın diye. Şöyle elinizle de tekrardan düzleyebilirsiniz. Böyle sıkıp elinizle mutlaka şekillendirin arkadaşlar. Dağılmasın. Yoksa yağa girdiği zaman dağılır. Evet, şu şekilde yaptım, hazırladım. Tavamın içerisine de yağımı aldım. Yağımı birazcık kızdıracağım. İyice yanmasını sağlayacağız. Koyduğumuz zaman hemen çıtır çıtır kızarsın. Soğuyan şerbetimi de derin bir kabın içerisine aldım. Direkt kızarttığımı onun içerisine atacağım. Orta ateşte kontrollü bir şekilde kızartıyoruz. Birden kızarmasın. İçi de iyi pişsin. Nar gibi her tarafını kızartacağız arkadaşlar. Çevire çevire.
Şöyle her tarafını çevire çevire kızartıyoruz. Çiğ bir yeri kalmasın. Güzelce kızarsın arkadaşlar. Güzelce kızarsın. Şöyle nar gibi kızardı. Altını kapattım. Şimdi şerbetimin içerisine atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii tutabilirsem. Şöyle şerbetin içerisine attım. Birazcık şerbetin içinde bekleyecek. İyice şerbetini çeksin arkadaşlar. Çıtır çıtır oldu. Her yerine gelecek şekilde güzelce karıştırın şerbetin içerisinde. Şöyle her yerine gelecek şekilde şerbetin içerisinde tatlılarınızı karıştırın. Yani bu tatlıyı sevmeyen yoktur herhalde. Gerçekten çok lezzetli bir tatlı. Ve kadayıf da güzel olursa muhteşem bir tatlı oluyor. Tatlımın son hali. Şerbetin içerisinde bir yarım saat kadar beklettim. Güzelce şerbetini çeksin diye. Şöyle servis tabağına aldım. Şöyle yakından da göstereyim. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye edeceğim bir tatlı. Çıtır çıtır çok lezzetli bir tatlı oluyor. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere inşallah.